Orhan Uğuroğlu, 15 Temmuz 9 bin tören, 20 Temmuz tören yok. Fethullah Gülen hainin ihanet kadrolarını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en kılcal gizli damarlarına siz yerleştirdiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli askerlerine kumpasları AKP, Amerika, FETÖ ile el ele siz kurdunuz. Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk ve şike kumpaslarının savcısı siz oldunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 15 Temmuz hain darbe girişimine götürülmesinin yolunu sonuna kadar siz açtınız. 15 Temmuz utanç günü için hiç sıkılmadan destan dediniz ve bir de resmi tatili siz ilan ettiniz. 251 şehidimize neden olan hain kalkışma AKP iktidarının da Recep Tayyip Erdoğan'ın da yüz karasıdır. Demokrasi ve Milli Birlik Günü adını siz uydurdunuz. O FETÖ'cülerle siz birlik oldunuz. Biz demokrasiye sahip çıkmak için dedik ki Fethullah Gülen haindir. Siz karşı çıktınız ve dört elle bu haine devlet içinde paralel yapı kurmasına destek verdiniz. Ve bu yıl 15 Temmuz'u anma için Cumhurbaşkanlığı 9000 anma etkinliği düzenledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara ve İstanbul'da törenlere katıldı. Değerli okurlarım, dün 20 Temmuz 1974'te Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği bir destanın 48. yıl dönümüydü. Cumhurbaşkanlığı resmi web sitesine ve sosyal medya hesabına baktım. Ne bir tören ne bir açıklama var. Cumhurbaşkanlığı 15 Temmuz 9000 tören, 20 Temmuz tören yok. Utanç tablosudur. Resmi bayramlarımız için düşük seviyeli kutlamalar yapan AKP ve Erdoğan zihniyeti bilsin ki ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutturabilirsiniz, ne resmi bayramlarımızı coşkuyla kutlamamızı yasaklayabilirsiniz. İlk seçim sonrası devletimizin de resmi bayramları nasıl coşkuyla kutlayacağını muhalefetteyken göreceksiniz. Değerli okurlarım, 1974 yılında CHP-MSP hükümeti görev başında merhum Bülent Ecevit Başbakan, merhum Necmettin Erbakan Başbakan Yardımcısıydı. Yunanistan'da askeri darbe yapan cuntacılar iktidardaydı. Yunan cuntasının desteğiyle gerçekleşen Samson darbesi, Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlayan Enosis'in yaşama geçmesi için sahnelenmişti. Başbakan Bülent Ecevit'in uluslararası girişimleri sonuç vermeyince 15 Temmuz 1974 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan gizli oturumda 15. dönem milletvekillerinin oy birliğiyle Kıbrıs Barış Harekatı kararı alındı. 20 Temmuz 1974'te Türkiye antlaşmalardan doğan garantörlük hakkını kullanarak Türk ordusunu Kıbrıs'a çıkardı. Adadaki soydaşlarımızın can güvenliğini sağladı. Adaya barış getirdi. Bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temellerini attı. 15. dönem CHP milletvekili değerli dostum Kemal Anadolu'nun bana gönderdiği mesaj şöyle. Başbakan Ecevit, yardımcısı Erbakan ve bakanları Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş'ı saygıyla anıyorum. Şehitlerimize rahmet, gazilerimize esenlikler diliyorum.
15 Temmuz 1974 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olarak Kıbrıs Barış Harekatı'na verdiğim olumlu oy çocuklarıma bırakacağım en büyük mirastır. 15. dönem milletvekili arkadaşlarımdan sağ olanlara esenlik diliyorum. Aramızdan ayrılanları saygıyla anıyorum. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Türk'ün adını silmeye çalışanlara karşı hep birlikte biz varız dediğimiz Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümünde yavru vatanımız için canını ortaya koyan aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Her zaman olduğu gibi Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada dedi ki, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümünde şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Dönemin Başbakanı Genel Başkanı Bülent Ecevit'i, dönemin Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı saygıyla anıyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 48. yıl dönümü ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kutlu olsun. Ben de 1933 doğumlu olan ve Kara Harp Okulu'ndan 1954 yılında mezun olan Eğirdir Dağ Komando Okulu'ndaki canım komutanım, değerli abim emekli Tuğgeneral Cemal Eruç'un şahsında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm şehit ve gazilerini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunda şehit ve gazi olan kahraman soydaşlarımızı 15. dönem milletvekilleriyle merhum Ecevit ve merhum Erbakan'ı minnetle anıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş ve kurtuluşlarının sembolü olan resmi bayramlarımızda 20 Temmuz'da birlikte resmi törenlerle ve coşkuyla kutlanmalıdır. Çünkü gerçek destanlar bunlardır. Orhan Uğuroğlu.